Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırladığı bu dil bilgisi sohbetine hoş geldiniz. Bugün L G S yedinci sınıf Türkçe dersinin e, gerçekten önemli konularından birine, fiiller konusuna giriş yapıyoruz. Amacımız ne? Fiil nedir onu bir anlayalım. Çekimli fiil ne demek onu tanıyalım. Bir de fiilleri anlamlarına göre nasıl ayırıyoruz ona bakalım. Başlamadan önce hani hep söylüyoruz, Nevzat Çam Kurs Merkezi YouTube kanalımıza abone olursanız, bir de bu çalışmamızı beğenirseniz bize gerçekten büyük destek vermiş olursunuz. Yani size daha fazla içerik üretmemiz için e, bu destekler önemli. Şimdi fiillere böyle tam dalmadan önce e, diğer sözcük türlerini kısaca bir hatırlayalım mı? Şöyle bir hafıza tazeleme yapalım. Mesela isimler vardı değil mi? Varlıkları, kavramları karşılıyorlardı. Sonra sıfatlar, isimleri niteliyor ya da belirtiyorlardı. Bir de zamirler vardı, isimlerin yerini tutanlar. Bunlar sanki dilimizin temel taşları gibi yani.
Aynen öyle. Çok doğru bir benzetme. Peki o zaman en temel soru. Bir sözcüğün isim mi yoksa fiil mi olduğunu nasıl ayırt edeceğiz? En bilinen yöntem makmek mastar ekini getirmeyi denemek. Fiiller bu eki alır. İşte koşmak, okumak gibi. Ama isimler almaz. Deneyin mesela masamak olmaz. Bir de olumsuzluk yapma şekli var. Fiilleri M M ile olumsuz yaparız, gelme. İsimleri ise genellikle değil edatıyla olumsuzlarız. Güzel değil, kitap değil gibi. Kaynaktaki örneklere bakarsak, attık, bu bir eylem yani fiil ama kapalıdır sözcüğü, kapalı ismine ek gelmiş, isim soylu. Ya da sığınmak bir fiilken aydınlık bir isim. Unutma, olumsuz bir fiil, soğuk değil ise isimle kurulmuş bir olumsuzluk. Bu fark önemli.
Harika bir hatırlatma oldu, evet. Bu ayrım çok netleşti şimdi. O zaman asıl konumuza, yani fiillere ve özellikle şu sıkça karşımıza çıkan çekimli fiil kavramına gelelim. Nedir bu çekimli fiil tam olarak?
Şöyle açıklayayım. Fiil, yani eylem dediğimiz şey, bir işi, oluşu, hareketi veya bir durumu anlatan kelime türü. Çekimli fiil ise bu kök halindeki fiilin e, belirli bir kip, yani zaman veya dilek ve bir de şahıs eki almış hali. Yani bize eylemi kimin yaptığını şahıs ve ne zaman veya hangi niyette yaptığını kip gösteriyor. Kaynaktaki örnek çok güzel. Meyvelerden biz de yedik. Burada ye fiil kökü, di geçmiş zaman eki, k ise biz yani birinci çoğul şahıs eki. İşte bu tam bir çekimli fiil.
Aynı şekilde unutmayacağız veya bırakmıştı da çekimli fiil oluyor. Kip ve kişi eki almışlar çünkü.
Anlaşıldı. Yani fiilin üzerine zaman ve kişi bilgisini eklediğimizde çekimli fiil oluyor. Kim, ne zaman yapmış bunu anlıyoruz. O zaman hemen bir örnekle pekiştirelim. Kaynağımızın birinci sayfasındaki örnek bire bakalım. Şöyle diyor. Fiiller eylem, hareket anlamlı sözcüklerdir, isimlerse varlıkları ve durumları karşılar. Bu açıklamaya göre bir. Okuduğum öyküde olaylar bin dokuz yüz ellilerde geçiyor. iki. Bütün harçlıklarımı kitap fuarında harcadım. üç. Uçağımız iki motorlu bir araçtı. dört. Balık tuttuğum oltamın ipi biraz kısaymış. Cümlelerinden hangilerinde yüklem fiilden oluşmuştur? Seçenekler: A. bir ve iki, B. iki ve üç, C. iki ve dört, D. bir, iki ve üç. Ne dersiniz?
Hemen inceleyelim. Birinci cümleye bakalım. Yüklem geçiyor. Kökü nedir? Geçmek. Bu bir fiil. Tamam. İkinci cümle, yüklem harcadım. Kökü harcamak. Bu da bir fiil. Üçüncü cümleye geldik. Yüklem araçtı. Araç kelimesi bir isim. Sonuna t yani ek fiilin geçmiş zamanı gelmiş. Bu isim cümlesi. Dördüncü cümle, yüklem kısaymış. Kısa kelimesi de bir isim. Ona da mış ek fiili gelmiş. Bu da isim cümlesi. Dolayısıyla yüklemi doğrudan fiil olan cümleler hangileri? I ve İ. Yani doğru cevap A seçeneği oluyor.
Çok net oldu, teşekkürler. Sıradaki örneğe geçelim o zaman. Sayfa iki, örnek iki. Bu kez tam tersini soruyor sanırım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli bir fiil kullanılmamıştır? A. Kelebekleri yakalamak için peşinden koştuk. B. Ablamın yaptığı yemekler ne kadar lezzetliydi. C. Oyun sırasında en uzak köşeye saklandım. D. Yağmurun sessiz sessiz yağışını izliyorlardı. Hangisinde çekimli fiil yok acaba?
Hmm, seçeneklere bir bakalım. A'da koştuk, koşmak fiili, geçmiş zaman ve birinci çoğul şahıs eki almış. Bu bir çekimli fiil. C'de saklandım, saklanmak fiili, geçmiş zaman ve birinci tekil şahıs eki var. Bu da çekimli fiil. D'de izliyorlardı, İzlemek fiili şimdiki zaman ve üçüncü çoğul şahıs eki almış. Bu da çekimli fiil. Şimdi B seçeneğine dikkat edelim. Yüklem lezzetliydi. Kelimenin kökü lezzetli. Bu bir isim, değil mi? İsme idi ek fiili gelmiş ve yüklem olmuş. Yani cümlenin yüklemi fiil değil, isim soylu bir sözcük. Dolayısıyla çekimli fiil kullanılmayan cümle B seçeneği.
Harika. Bu ek fiil meselesi de önemliydi, iyi oldu hatırladığımız. Şimdi e, fiillerin anlam özelliklerine göre sınıflandırılmasına geçiyoruz. Yani iş kılıç fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri.
Bu kısım biraz daha detay gibi duruyor.
Evet. Bu ayrım fiilin taşıdığı anlamın niteliğiyle ilgili. Üç temel kategori var aslında. Birincisi iş, kılış fiilleri. Burada öznenin yaptığı bir iş var ve bu işten etkilenen bir nesne, yani bir varlık söz konusu. Pratik yolu şu, fiile neyi veya kimi sorularını sorduğumuzda anlamlı bir cevap alabiliyorsak o fiil iş fiilidir. Mesela ayakkabılarını sıkıca bağladı. Neyi bağladı? Ayakkabılarını. Bakın cevap var, nesne alabiliyor. İkincisi durum fiilleri. Bunlar öznenin içinde bulunduğu e, genellikle durağan bir durumu anlatır. En önemli özelliği nesne alamamaları. Yani neyi, kime sorularına cevap vermezler. Örnek, kız kardeşim odasında uyuyor. Neyi uyuyor, kimi uyuyor? Cevap yok. Bu bir durum. Üçüncüsü de oluş fiilleri. Bunlar biraz farklı. Öznenin iradesi dışında hani zamanla kendiliğinden meydana gelen bir değişimi anlatırlar. Örnek, yapraklar sonbaharda sararıyor. Sararma eylemi bizim isteğimizde olmaz değil mi? Zamanla kendiliğinden olur. İşte bu oluş fiili.
Anladım. İş fiilinde bir etkilenen nesne var, durumda yok, oluştaysa kendiliğinden bir değişim söz konusu. Bu ayrımı pekiştirmek için son bir örneğe bakalım. Sayfa iki, örnek üç. Diyor ki, bir varlığın, öznenin belirli bir süreçteki durumunu anlatan fiillere durum fiili denir. Bu açıklamaya göre, birinci, bu sabah bahçede karşıma küçük bir serçe kuşu geldi. İkinci, havuzun taşına kondu. Üçüncü, nasıl da korkuyordu. Dördüncü, suyunu rahat rahat iç serçe kuşu. Dizelerinden hangilerinde altı çizili sözcük durum fiili değildir? Altı çizili fiiller geldi, kondu, korkuyordu, iç. Hangisi durum fiili değil?
Tek tek analiz edelim yine. Bir, geldi. Neyi geldi? Kimi geldi? Mantıklı bir cevap yok. O zaman bu bir durum fiili. İki, kondu. Neyi kondu? Kimi kondu? Yine cevap yok. Bu da durum fiili. Üç, korkuyordu. Neyi korkuyordu? Kimi korkuyordu? Cevap alamıyoruz. Bu da durum fiili. Dört, iç. Emir kipiyle söylenmiş. Soruyu soralım. Neyi iç? Şiirde cevap var mı? Var. Suyunu. Yani nesne alabiliyor. Nesne alabildiğine göre iç fiili burada bir iş kılış fiili olarak kullanılmış. Dolayısıyla durum fiili olmayan dördüncü sözcük. Cevabımız D seçeneği.
İşte bu kadar. Fiiller konusuna güzel bir giriş yaptık sanırım. Fiilleri nasıl tanırız, çekimli fiil ne demektir ve anlamlarına göre iş, durum, oluş olarak nasıl ayrılırlar bunları konuştuk. Metinleri okurken e, bu ayrımları fark etmek anlamayı gerçekten derinleştiriyor.
Kesinlikle.
Üzerine biraz daha düşünmek isterseniz şöyle bir soruyla bitirelim belki. Günlük konuşmalarınızda veya yazılarınızda en çok hangi tür fiilleri kullanıyorsunuz acaba? İş mi, durum mu, oluş mu daha baskın? Hani konuştuğunuz konuya göre, yazdığınız metnin türüne göre bu fiillerin kullanım oranı değişiyor mudur? Bunları fark etmeye çalışmak, dilin dünyayı nasıl farklı şekillerde anlattığını görmek açısından ilginç bir e, zihin egzersizi olabilir.
Çok güzel bir nokta. Bu keyifli sohbeti faydalı bulduysanız sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi YouTube kanalımıza abone olmayı ve bu kaydı beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için gerçekten çok değerli. Bir sonraki Türkçe dersimizde tekrar görüşmek üzere.